Bugün yeni saçlarımla birlikte size günlük makyajımı yapacağım. Günlük makyajımda ne kullandığımı, nasıl yaptığımı çok fazla soruyorsunuz. E, o yüzden ben de bununla ilgili size video çekmek istedim. Günlük hangi ürünleri kullanıyorum, hangi güneş kremini, hangi nemlendiriciyi kullanıyorum, hepsini bu videoda cevaplayacağım. Öncelikle e, güneş kremi olarak şöyle kendi markamın, E N Y'nin pembe güneş kremini kullanıyorum. E, bu güneş kremi pembe olduğu için cildinizin tonunu bir kere eşitliyor. O yüzden ne fondöten ne kapatıcı kullanmanıza gerek kalmıyor. Tabii hani böyle sivilce lekeleriniz varsa benim gibi çok ufak tabii ki de kapatıcı kullanabilirsiniz. Hani e, mükemmel bir kapatıcılık sağlamıyor tabii ki de. E, güneşten korurken aynı zamanda nemlendiriyor. Makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. Bunu sürdükten sonra nemlendirici kullanmanıza da gerek kalmıyor arkadaşlar. Çünkü nemlendirme özelliği de var. Makyaj bazı olarak da kullanılıyor. Kokusu o kadar güzel ki zaten bu seriye e, özel bir koku. İçinde kakao kokusu var. Çok güzel kokuyor. Aşırı güzel emiliyor. Bakın zaten çok da güzel nemlendiriyor. Asla böyle pul pul yapmıyor. Şöyle göstereyim, ben tatilde de yanımdaydı zaten, hiç eksik etmedim. Tüm cilt tipleri kullanabilir. Akneye meyilli, e, karma, ondan sonra kuru, bütün cilt tipleri kullanabilir. Su bazlı bir ürün, yağlı değil. Benim cilt tipim çok fazla akneye meyilli olduğu için yağlı bir cildim var. Bakın yani bir paket cips yiyeyim diyeceksiniz ki bir paket cipsten sivilce mi çıkar? Benim bir paket cips yiyince suratımın hali böyle oluyor. Gerçekten o kadar hassas bir cildim var. Kaş sabitleyicim geliyor. Bu kaş sabitleyiciyi yeni aldım. Bir hafta falan oldu. Bir arkadaşımın önerisiyle almıştım. Esklem. E, biliyorsunuz Arya ile Mübeyra'nın markası. Ben bu kaş sabitleyicilerini kullanmamıştım. Şöyle fırçası da var. Göstereyim. Aa, bu onun fırçası değil. <laughs> Bunu getirmişim yanımda. Neyse olsun. O kadar güzel sabitliyor ki ve e, gerçekten asla beyazlık bırakmıyor. Gün boyu da sabitliyor. Onun fırçasının ucu da tabii güzel. Ben şu an onu odadan almaya üşendim. Ben bu görüntüyü çok seviyorum. Bence çok temiz görünüyor. Şu an tuhaf görünüyor ama makyajım bittiğinde bu kadar tuhaf görünmeyecek tabii ki de. Kapatıcı olarak şu pastelin gerçekten e, hiç kapatmayan, hatta çok az kapatan kapatıcısını kullanacağım. Çünkü ağır bir makyaj yapmak istemiyorum. Günlük makyajlarım benim bu şekilde oluyor. En azından yazın. Bu arada saçlarım nasıl olmuş yorumlarınızı çok merak ediyorum. Instagram'da zaten post paylaştım. Oradan da gidip nerede yaptırdığıma, nasıl yaptırdığıma ulaşabilirsiniz. Saçlarımı çok beğendim. Ee, umarım sıkılmam yakın bir zamanda. Ama gerçekten çok yıprandı. Hatta kestik farkındaysanız uçlarından. Çünkü e, koptu yani saçlarımın uçları. Ama bunun sebebi saçlarımın zaten çok yıpranmış olmasıydı. Zaten benim uçlarından eski halinde de kestirmem gerekiyordu. E, o yüzden sizinle bir bunun duyurusunu da buradan yapayım. Burada saç uzatma kampı yapıyoruz. Her gün size Saçlarıma ne kullandığımı, saçlarımla ilgili bakım videoları atacağım. Yani her gün tabii ki de bakım yapmam. Haftada en azından iki üç video atacağım. Kullandığım ürünleri, kullandığım şampuanları böyle kapattı. Gerçekten bence e, günlük makyajlarınızda kullanabileceğiniz bir kapatıcı. Şöyle pastelin likit concealer, bildiğiniz klasik bir concealer. E, bendeki kapatıcılarımın, fondötenlerimin rengini çok soruyorsunuz. Buna toplu bir cevap vereyim. Ben kullandığım bütün kapatıcılardan e, en açık tonu tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü e, vücudum ne kadar yanarsa yansın güneşten, e, suratımın açık görüntüsünü daha çok seviyorum. O yüzden bütün makyajlarımda kullandığım bütün concealerlarım en açık tondur. Da bir şey sürmeyi unuttum diyordum. E, Glotion sürmeyi unutmuşum. E, olsun. Bunu da çok seviyorum. Bitti bendeki, yenisini aldım. Gelsin. Sizinle süreriz. Bu arada tırnaklarımı değiştirme vaktim geldi. Dün boyalıyken saçlarımı ellediğim için tırnaklarım e, boya oldu. Kir falan diye de düşünmeyin yani. Ben çok temiz ve titiz bir insanım. Asla benim tırnaklarımda kir, pislik olamaz. Şöyle allık olarak e, bu Revolution'ın yeni bir paletini aldım. Hem içinde bronzer var, highlighter var ve blusher, yani allık var. Şöyle göstereyim. Ben e, Revolution markasının paletlerine zaten aşığım. Farkındaysanız sürekli paylaşıyorum. Bugün ben allığını kullanacağım. Tatile bunu da götürmüştüm. Böyle güzel bir e, ışıltı veriyor. Hafif bir allık. Uçar diye sürdüğüm allık oldu resmen. Allıkları çok seviyorum, ne yapayım. Size e, uygun fiyatlı highlighter önerisinde bulunacağım. Bana çok fazla soruyorsunuz. E, birincisi bu paletin highlighter gerçekten çok güzel. İkinci olarak da benim yıllardır vazgeçemediğim highlighter pastelin bu highlighter'ı. Hem fiyatı uygun hem de uzun zaman gidiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Minik sabitleyici pudrayla geçeceğiz. Yves Rocher. Yves Rocher mi Yves Rocher mi bilmiyorum. Yves Rocher galiba. Y harfleri okunmuyordu diye biliyorum. Neyse fark etmez. Siz neden bahsettiğimi biliyorsunuz. Şöyle çok minik dedim ama bütün suratımı bembeyaz yaptım. Gelişi güzel arkadaşlar. Benim makyajlarımın sırrı bu yani. Gelişi güzel. Öyle sandığınız gibi profesyonel tekniklerle yapmıyorum. Şöyle canım nasıl isterse öyle sürüyorum her şeyi. Regl döneminde olduğum için yüzüm e, çok kuru. Kuru dediğim e, soyuluyor. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama burun kenarlarım soyuluyor benim. Neyse pudramızı da geçtik. Yves Rocher'in bu sabitleyici pudrası. Şimdi geldik highlighter'a. Gelişi güzel sürüyorum. Gerçekten de güzel parlatıyor. Elinizle sürerseniz daha güzel yayılır bu arada. Maskara olarak da size uygun fiyatlı ve gerçekten kirpiklerinizi hacim katacak ve uzatacak Golden Rose'un bu maskarasını göstereceğim. E, açamıyorum. Bunu ben günlük makyajlarımda çok fazla kullanıyorum. Hem fiyatı uygun hem de gerçekten kirpiklerime çok iyi gelen bir maskara.
Bakın tek katta bile ne kadar güzel fark etti. Ben tabii ki de üç dört kat kullanıyorum. Dudak kombosu. Size dudak kombolarıyla alakalı video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla dudak kombosu var. Nemlendiriyorum. Çünkü bakın kuruyor. Yani hava elli altmış derecede olsa benim dudaklarım kuruyor. E, kurumasını geçtim. Eğer dudaklarınızı nemlendirip üzerine gloss ya da benzeri ürünleri sürerseniz dudaklarınız çok daha yumuşak olacak. Böyle altlara aralara girmeyecek ürünler. Nemlendirme olarak da S serisinin bu dudak balmını kullanacağım. Şöyle çok az alıyorum. Kocaman bir ürün zaten. Size ömürlük yeter yani. Bir kere alırsınız, aylarca kullanırsınız. Pürüzsüz dudak görüntüsünü soruyorsunuz ya. Böyle oluyor işte. Bakın dudağıma hiçbir şey sürmesem bile şu an makyajım okey, glosslu gibiyim. Dudaklarımı da bu Beaulis'in yüz dört karameliyle çerçeveliyorum. Çok ufak, çok doğal bir kalem. Nude tonlarında zaten. Sonra üzerine bu Lifter Plump'lardan süreceğim. Bunlar dudakları ekstra daha hacimli gösteriyor. Üzerine de bu Yves Rocher'in yeni aldığım pembe. Bu tatilde bir yamuldu, ezildi, bir şeyler oldu buna. Çok ufak renk vermesi için. Çünkü rengi çok güzel. Bugün göstermeye çalıştım günlük makyajımda neler kullanıyorum diye. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada saçlarımla ilgili yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Güneş kreminin linkini ve dudak balmının linkini de Instagram'da story'imde paylaşıyorum. Sizi kocaman öptüm. Kendinize iyi bakın.